Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında Instagram nasıl takipçi arttırabileceğinizi göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Öncelikle sitemizde anabaycı nokta com siteyi biliyorsunuz ki aktif olarak kullanmaktayız. Her videoda tanıtıyorum. Sitemizde Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Twitch, Kick, Telegram, Discord, Facebook falan derken bütün platformlar bulunmakta. Dediğim gibi arkadaşlar siteye güvenilir bir şekilde bütün hizmetlerinizden yararlanabilirsiniz. Bedava bir şekilde takipçi kazanabilirsiniz. Hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Güvenilir bir şekilde tüm işlemlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi bakiye ekle kısmından güvenilir bir şekilde bakiyelerinizi ekleyebilirsiniz. Servis sitesinden bütün servisleri detaylarıyla görebilirsiniz. Bir sorun olduğunda da diyelim ki yorumlara yazdınız, ben görmedim. Destek sistemi yazıyorsun abi. E, maksimum beş altı dakika içerisinde sizlere yanıt geliyor. yedi yirmi dört destek sistemi mevcut. Satış ortaklığı var. Buradan bedava bir şekilde takipçi kazanabiliyorsun. Yani bedavadan para kazanıyorsun. Nasıl oluyor? Kendi ait bir davet linkin oluyor. Bu davet linkinden her biri kayıt olup yükleme yaptığında siz de bedavadan bakiye kazanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi isterseniz sizlere göstermek amaçlı yeni sipariş diyelim. Instagram takipçi yabancı diyelim. Neden bunu diyelim? Sizlere hızlı göstermek için. Ardından Instagram linkimi girdim ve elli tane yolla dedim. Siparişimi ver dedim. Instagram'a geçiyorum. Şu anda yüz altmış bir. Bakalım takipçi bizlere ne zaman gelmeye başlayacak. O bizlere gelmeye başlasın, ben tekrardan geleyim. Ve abi şöyle F beşimi çektiğimde yüz yetmiş dört olmuş, iki yüz üç olmuş. Takipçiler bizlere sorunsuz bir şekilde gelmekte. Dediğim gibi siz de açıklama kısmından hala da almışsınız. Güvenilir bir şekilde takipçi alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünkünüz bu kadardı. Video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.